Sevgili çocuklar, hece bilgisi konusunun ikinci etkinliğindeyiz. Aşağıdaki kelimeleri inceleyelim. İki heceli olan kelimeleri işaretleyelim demişiz. Kelimelerimiz var. Bu kelimelerden hangilerini işaretleyeceğiz? İki heceli olanları işaretleyeceğiz. O halde kelimelerin hece sayılarını bulmam gerekiyor. İki heceli olanları da işaretlemem gerekiyor. Birinciye baktık. Haber kelimesi. Ağzımdan kaç defada çıkıyor? Ağzımdan her defasında çıkanlar bir heceydi çünkü. Haber. İki defada çıktı. Dolayısıyla haber kelimesi kaç heceli? İki heceli. İki heceli olduğu için işaretledim. Geldik mum kelimesi. Mum. Ağzından kaç defada çıktı? Mum. Bir defada çıktı. Mum kelimesi bir heceli. Ayna kelime, bu arada bir heceli olduğu için işaretlemedim. Çünkü iki heceli olanları işaretliyordum. Ayna kelimesine bakalım. Ağzımdan kaç defada çıkıyor? Ayna. Ayna. Kaç defada çıktı ağzımdan? İki defada çıktı. Ayna. Ayna kelimesi iki heceli. İki heceli olduğu için işaretliyorum aynayı. At kelimesindeyiz. At. Ağzımdan kaç defada çıktı? At. Bir defada çıktı. O halde at kelimesi bir heceli. İşaretlemedik. Masa kelimesindeyim. Masa ağzımdan kaç defada çıkıyor bakıyorum. Masa. İki defada çıktı. Dolayısıyla masa kelimesi iki heceli. İki heceli olduğu için işaretledim. Merdiven kelimesini heceleyelim. Ağzımızdan kaç defada çıkıyor? Mer, di, ven. Üç defada çıktı. Mer, di, ven. O halde merdiven kelimesi üç heceli. İşaretlemiyorum. İki heceli olanları işaretliyordum. Beslenme kelimesi. Beslenme. Ağzımdan 3 defada çıktı. Dolayısıyla 3 heceli ve işaretlemedik. Mantar kelimesi. Mantar. Ağzımdan kaç defada çıktı? 2 defada çıktı. Dolayısıyla 2 hecelidir. İşaretliyorum. Çanta kelimesi. Çanta. Ağzımdan kaç defada çıktı? 2 defada çıktı. Dolayısıyla 2 hecelidir. İşaretliyorum.
Araba kelimesi. A, ra, ba. Ağzımdan kaç defada çıktı? 3 defada çıktı. 3 hecelidir. İşaretlemedim. Haber kelimesi. Ha, ber. Ağzımdan 2 defada çıktı. 2 hecelidir. Dolayısıyla işaretliyorum. Karpuz kelimesi. Kar, puz. Ağzımdan kaç defada çıktı? 2 defada çıktı. 2 hecelidir. İşaretliyorum. Çay. Çay. Ağzımdan kaç defada çıktı? Bir defada çıktı. Bir hecelidir. İşaretlemedim. Mavi kelimesi. Mavi. Ağzımdan kaç defada çıktı? İki defada çıktı. Dolayısıyla iki hecelidir ve işaretliyorum. Eline kelimesi. E, li, ne. Kaç defada çıktı ağzımdan? 3 defada çıktı. E, li, ne. 3 defada çıktığı için 3 hecelidir. İşaretlemedim. Çiçek kelimesi çiçek. Ağzımdan kaç defada çıktı? 2 defada çıktı. 2 hecelidir ve çiçeği de işaretliyorum. Böylece ikinci etkinliğimizi tamamladık.